Merhaba çocuklar, Görsel Sanatlar dersimize hoş geldiniz. Ben öğretmeniniz Zuhal. Bu hafta sizinle üç boyutlu bir sanat etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tane ayakkabı kutusu, krapon kağıtları, fon kartonu da olur. Birisi mavi, birisi yeşil, e, yapıştırıcılar, delgeç, ip, makas, küçük bir karton e, ve boya kalemleri. Bende keçeli vardı, kuru kalem de olur. A dört bir de kağıdımız. Şimdi aşama aşama anlatıyorum. İlk önce birinci aşama, mavi e, kartonumuzla içini kaplıyoruz. Yeşille de zemini kaplıyoruz. Ve e, salın, salıngaç için e, kartonumuzu deldim kenarlarını. İple bağladım. Ayakkabı kutusunun üstünü deldim ve ipi de üstünden geçirdim ve yapıştırdım. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra bir kağıda güneş çizdim ben. Siz başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Şöyle yapıştırıyorum. Bir tane bulut çizdim. Üzerine de kuşlar çizdim. Onu da arka zemin yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi de bir kağıda kız çizdim. İstediğim bir çocuk. Bunu da üstüne yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli ve o kadar da öğretici üç boyutlu bir sanat etkinliğimiz oldu. Video ve resimlerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum.